Güneşli günler.
Çankaya Belediyesi tarafından yapılan Atatürk Sanat Merkezi törenle açıldı. Törene Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Çankaya Belediye Başkanı Hüseyin Can Güner, sanatçı Zülfü Livaneli'nin yanı sıra çok sayıda siyasi, sanatçı ve vatandaşlar katıldı.
Şimdi ay, nasılsınız, iyi misiniz? Haberleri hep alıyorum.
Profesör Doktor Mehmet Haberal da davetli isimler arasındaydı. İlgiyle karşılanan Haberal, CHP lideri Özel ve belediye başkanlarını tebrik etti.
Şey yapmayın.
Törende konuşan Özgür Özel, aralarında CHP'li belediye başkanlarının da bulunduğu 200 kişinin yargılandığı Aziz İhsan Aktaş iddianamesine sert tepki gösterdi.
Aylardır iddianameleri bekliyoruz. İddianameler gelsin dedik. Nihayet iddianame ortaya çıktı. Yaz boyunca aylardır söylediğimiz ipe sapa gelmez bütün iftiranameleri bir araya getiremiyorsunuz dediğimiz meselenin ne kadar gerçek olduğu. Bir torbanın içine ilgili ilgisiz birbiriyle neden sonuç ilişkileri kurulamayan kanıtlardan mahrum ve iddiaların havada kaldığı bir perişanlık belgesiyle 500 sayfaya yakın karşı karşıyayız.
Yargılama başlıyor, iftiralar çökecek diyen Özel, tutuksuz yargılama çağrısını yineledi.
Büyük bir tutarsızlık karşımızda adeta tel tel dökülen bir iddianameyi işte bir saat önce görebildik. Şimdi bu vakitten sonra yargılama evresine geçiliyor. Bütün deliller toplanmıştır. İddianameye yazılmıştır. Tutuksuz yargılama esastır. Kimsenin kaçacağı bir yer yoktur. Tüm belediye başkanlarımız için tutuksuz yargılama bekliyoruz. Hodri meydan, orada iddialar ortaya konulacak, savunmalar yapılacak, deliller tartışılacak. Bir yıldır yapılan zulüm durmalı, yargılama yapılmalı, beraat eden etmeli ve burada artık daha fazla Mussolini'nin ön infaz yöntemiyle bu tutukluluklar sürdürülmemelidir.
Tören, Livaneli'nin unutulmaz eserlerinin senfonik yorumla sunulduğu konserle sona erdi. Konser dinleyiciler tarafından büyük beğeni kazandı.